Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Latin Amerika ve Karayiplerin en büyük fuarlarından birisi olarak kabul edilen Expo Defense Savunma Sanayi Fuarı'nın iki bin yirmi birde Türkiye'nin de katılımıyla Kolombiya'da başladığını hatırlatalım. Başkent Bogota'daki kongre merkezinde gerçekleştirilen fuarda havacılık, deniz ve savunma alanlarındaki yeni ürünler ve hizmetler tanıtılıyor. Video içeriğinde Expo Defense Savunma Sanayi Fuarı'ndan detaylar, fuardaki firmaların standları ve Türk firması S T M Genel Müdür Yardımcısı Bülent Soydal'la röportaj yer alıyor. Çok kısaca görüntülere bakalım, ardından diğer haberlerimize devam edelim.
Ve diğer alanımız da siber güvenlik. E, S T M olarak e, Expo Defense Fuarı'nda özellikle iki alanı öne çıkartmaya çalıştık. Bunlardan bir tanesi e, denizcilik alanı, diğeri de drone sistemleri. E, son iki günde e, özellikle buradaki askeri temsilcilerin çok yoğun ilgisiyle karşılaştık. E, ta, son altı yıldır takip ettiğimiz e, P E S programı ki denizcilik tarafındaki korvet tedariği programı e, şu anda hareketlenmiş durumda. E, bu iki gün içerisinde e, Deniz Kuvvetleri ile bu konuda bir dizi toplantı yaptık. E, S T M olarak e, drone sistemleriyle ilgili de hem e, İçişleri Bakanlığı'nın ilgili birimlerini ve Silahlı Kuvvetleri'nin e, ilgili e, birimlerini bilgilendirdik ve son derece e, yüksek bir ilgiyle karşılaştık. Özellikle drone sistemleriyle ilgili e, sürü teknolojileri ve G P S'in olmadığı ortamlarda e, faaliyet e, yapılması e, dikkat çeken e, alanlar oldu. Bunlarla ilgili yetkinliklerimizi ilgililere anlattık ve e, devam toplantılarıyla ilgili e, gündemimizi, bu toplantılarımızı aldık.
Estonya'nın başkentinde kurye robotların kara takılıp ilerleyemediği ifade ediliyor. Bu şekilde ilginç bir görüntü Estonya'dan servis ediliyor. Çin Halk Kurtuluş Ordusu'nda belirli bir Tugay'ın keşif taburundan görüntüler görmektesiniz. Bundan sonra tatbikat sırasında araca monteli insansız hava araçlarıyla Çin tarafından çok sayıda tatbikatın yapılması ve önümüzdeki yıllar içerisinde Çin'in tüm zırhlı araçlarından insansız hava araçlarının fırlatılması da bekleniyor. İspanya'nın başkenti Madrid'de iki bin on birden bu yana faaliyet gösteren Türk-İspanyol Sanayi ve Ticaret Odası'nın iki bin yirmi bir yılı ödülleri verilmiş oldu. Türkiye ve İspanya arasında işbirliğine yönelik bazı görüşmelerin yapıldığı da ifade ediliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kore gücünden şu şekilde değerlendirmeler gelmiş. A B D Savunma Bakanı Austin, A B D'nin Kore birliklerini ziyaret ediyor. Görüntüler Osan hava üssünden. Austin burada Koreli yetkililerle görüşme gerçekleştirdi.
Yine Rusya Savunma Bakanlığı Rus Mobil Kıyı Savunma Füze Sistemi K üç yüz P Bastion'ları Kuril adalarına konuşlandırdığını duyuruyor. Üstelik buna ilişkin ispatlayan bir videonun da yayınlandığını görmekteyiz. Rusya, Japonya ile sorun yaşadığı Kuril adalarında işi sağlam almaya devam ediyor. Bununla ilgili görüntüler Rusya Savunma Bakanlığı Basın Dairesi tarafından servis ediliyor. A B D ve Japon Donanma Komutanları tarafından açıklama yapılıyor. İki ülke arasındaki savunma işbirliğinin arttırılacağı mesajı da ifade edilmiş. Japonya Deniz Öz Savunma Kuvvetleri M S D F ve Öz Savunma Filosu Cankantai Komutanı Koramiral Yusai Hideki ile A B D'nin yedinci Filosu Komutanı Koramiral Carl Thomas arasında görüşme gerçekleşti. A B D'ye ait uçak gemisi U S S Carl Vinson'da görüşen ikili, burada düzenledikleri ortak basın toplantısında savunma alanında Japonya ile Amerika arasında işbirliğine özel olarak vurgu yapıyor. Yuasa bölgesel statükonun güç kullanılarak değiştirilmesi teşebbüsleri sebebiyle deniz güvenliğine yönelik tehditlerin her geçen gün arttığını ifade ediyor. Tam da Rusya'nın Kuril adalarına yoğun sevkiyat yaptığı günlerde önemli bir ziyaret olarak Japon medyasında değerlendirilmiş. Zaten Japonya ve Kore A B D'den habersiz tek kelime demez. Yine bunun dışındaki haberlerimize bakalım. Somali yetkili Hüseyin İdovali, biz birlikteyken güçlüyüz. Türkiye'nin Somali'deki yapıcı rolü Türkiye ile Somali arasındaki samimi ilişkinin en iyi göstergesidir. Türkiye, Somali inşallah Türkiye'nin de desteğiyle Somali ordusu kısa sürede yenilmez olur. Allah iki milleti de korusun şeklinde kendisinden değerlendirmeler gelmiş. Amin diyelim. İran'da Türk kardeşlerimizin yoğun olarak yaşadığı, daha doğrusu Türk kenti olan Urmiye'de gölün kuruması sonucunda oluşan tuz fırtınasından görüntüler servis ediliyor. Van Gölü'nden daha büyük olan Urmiye Gölü yıllar içinde kururken zeminde sadece tuz kaldı. Tuzun bölge tarımı için büyük bir tehdit oluşturacağı belirtiliyor. Maalesef İran için üzüntü duymasak da orada çok sayıda kırk milyon civarında İran'da Türk yaşadığı için bu gelişmeyi üzüntüyle karşılıyoruz. Kırgızistan'la Tacikistan arasında sorunlar devam ediyor. Kırgız-Tacik sınırı yakınlarında yedi ila sekiz el ateş edildi. Durum kararlı ancak gerilim devam ediyor cümlesi kullanılmış. bir Aralık akşamı saat yirmi bir sularında Dakma, Batken ilçesinde, Batken bölgesinde devlet sınırının Kırgız-Tacik hattında kimliği belirsiz kişiler tarafından Tacikistan hattından Kırgızistan'a doğru atış yapıldı. Kırgız Cumhuriyeti Ulusal Güvenlik Devlet Komitesi Sınır Teşkilatı Basın Servisi tarafından resmi olarak duyuruluyor. Kırgızistan'ın Batken yönü sınır temsilcisi Kaybek Tolanbaev, Tacikistan'ın Suk yönü sınır temsilcisiyle telefon görüşmesi yaparak devlet sınırında provokasyonların önlenmesine yönelik tedbirleri görüşmüş durumda. Daha sonra yapılan açıklamada yirmi iki otuz itibariyle devlet sınırının bu bölümündeki durumun istikrarlı ancak gerilimin devam ettiği de ifade edilmiş. Geçen günlerde Kırgızistan'da darbenin önlendiğini son dakika olarak servis etmiştik. Burada FETÖ'cüler ülkemizi suçlamış, daha sonrasında Kırgızistan'dan açıklamalar geldi. Türkiye, Kırgızistan'da iktidarı ele geçirme hazırlıklarına dahil değil şeklinde Kırgızistan Ulusal Güvenlik Devlet Komitesi'nden açıklama geliyor. Kırgızistan Devlet Ulusal Güvenlik Komitesi basın servisi Rus medyası Lenta gazetesinin Türkiye'nin Kırgızistan'da darbe hazırlarken yakalandığını söyleyen makalesini eleştiriyor. Komite bu bilgi sahte ve gerçeğe uygun değil açıklamasında bulundu. Ayrıca Ulusal Güvenlik Devlet Komitesi Kırgızistan'ın iç siyasi işlerine hiçbir yabancı devletin müdahale edemeyeceğini beyan ediyor. Ulusal Güvenlik Devlet Komitesi herhangi bir müdahaleye ve dış güçlerin toplumda ve devlette meydana gelen süreçleri etkileme girişimlerine izin vermeyecektir açıklaması yapıldı. Daha önce özel servisler parlamento seçimlerinden sonra iktidarı şiddeti ele geçirmeyi planlayan bir grup insan hakkında mesajla uyarmıştı. Devlet Ulusal Güvenlik Komitesi'ne göre şüpheliler arasında Kırgızistan Meclisi Jogorku Keneş'in milletvekilleri, eski yetkililer ve milletvekilleri adayları da yer alıyor. Bu haber de bu şekilde Kırgız medyasında servis ediliyor.